Bak. F türev 3'ten bahsetmiş. F türev 1'den bahsetmiş. Türev arkadaşlar teğetin eğimi değil mi? O noktadaki teğetin eğimi. Bak bunu bazıları hala bilmiyor. Türev teğetin eğimi demektir. Şimdi şurada f türev 1 diyor ya paydada. Bak x1 noktasındaki teğet ne bu? Teğet çizmiş zaten adam. Bu teğetin eğimi ne? 0. Dümdüz yatay çizginin eğimi olur mu? Olmaz. 0. Yani şu f türev 1 aslında 0. Artı f4 diyor. F4'ün kendisi bak f türev 4 değil. F4'ün kendisi eksi 1'e gitmiş. Burası eksi 1. F1 diyor arkadaşlar. F1 4'e gitmiş. F türev 3 diyor bak. X eşittir 3 noktasındaki teğet bu. Bu teğetin eğimini 0. Dolayısıyla f türev 3 0. 4 bölü eksi 1'den eksi 4 işaretli.